Bakın en azından aşağıda çocuklar.
Evet. Arkadaşlar bugün Baran'la oyun oynuyoruz.
Gelen gelecek.
Evet Baran, ne yapacağız? Öncelikle arkadaşlar eşyalarımızı aldık ki hayatta kalabilelim.
Aa!
Değil mi Baran?
Evet.
Senin anne hatırlıyor musun?
Evet.
Biraz senin bankandı.
Hemen kalkanımızı giyelim arkadaşlar.
Ben kalkan almayı unuttum dostum.
Evet arkadaşlar.
Hatırlıyor musun?
Bir de yiyecek almadık.
Yiyecek aldım ben ama sen yine de kendine al.
Biraz sonra maşallah bu.
Sen
Niye en güçlü zırh aldın? Juggernaut çok güçlü.
Hı?
Juggernaut çok güçlü.
Bir şey olmaz.
Trafik kontrolü ya var.
Evet, hayatta kalmaya geçiyorum. üç iki.
Dur. Bir dakika, son bir şey yapacağım.
Bir dakika. Baran hala oynuyor.
Trafik kontrolü var.
Bir dakika, hayır dur.
Bekliyorum.
Yiyecek almam lazım.
Arkadaşlar silah modu ekledik. Çok güzel değil mi? Pat pat pat. Lütfen like atın. Çok emeğimiz var. Abone olun.
Son bir şey alacağım dostum.
Tamam.
Anne midem bulanıyor.
Iron Golem hasar almıyor.
Yok çıkmıyor. Yerine otur.
Headshot vuruyorum.
Arabada çok hareket edince bak o filmi izlesene.
Evet arkadaşlar yine de ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Nerede?
Gelecek tekrar. Otur yerine.
Çok güçlü.
Al. Başlatabilirsin. Şşt, kılıcı bırak, kılıcı bırak.
Anne, sırf araba sakin olsun diye bu ediyorsun ha.
Evet başlıyoruz. Evet sonunda.
Konuşmam lazım.
Tamam.
Dün gece bile çok soğuktu ama.
Baran gel. Odun ne yapalım?
Uyumamız lazım.
Baran abi arkada ta otuz kişi bekliyor.
Evet.
Evet arkadaşlar Iron Golem'i öldüreceğiz. Iron Golem gel buraya. Sıkıyorum Baran. Sıkıyorum, arkamdan geliyorsun. Evet Baran, sana güveniyorum. Hadi Baran hadi. Sana geldi.
Benim arkamdan geliyor.
Sana geldi Baran.
Sık.
Kaç. Kılıç daha güçlü, kılıçla vuracağım. Baran zombilere gitti. Zombilere gitti. Saldır saldır saldır. Bana vuruyor.
Ha, başladı bizim havalar.
Baran ölmek üzereyim. Çok.
Bu kadar canla nasıl öleceğiz Deniz?
Kalkanım kırılacak.
Uzaklaşıyor. Deniz. Deniz, ben de saldırıyorum.
Anne bu trafik bitmeyecek mi?
Evet arkadaşlar.
Anneciğim kurban olsun.
Ne kadar?
Bugünkü modumuz çok güzel ama değil mi?
Ya kadar arabayı görmedin mi?
Evet.
Arkadaşlar ilk videom, lütfen abone olun.
Yardım et.
Tam da bunun için.
Arkadaşlar Baran'ı kurtarmamız gerek. Saldır.
Anne ben oyun hamuru oynamak istiyorum.
Oyunu bunu şu an indiremeyeceğim. Tam çekirdek ye.
Evet arkadaşlar öldür.
Anne sadece midem bulanıyor.
Çekirdek mide bulantısını anında keser.
Merhaba. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Niye bir tane daha ne yapalım?
Evet arkadaşlar, bu bu gelinciyi size hediye ediyorum.
Hayır.
Her abonede. Bu arada sonraki videomda çok iyi bir challenge yapacağım. Challenge yapacağım. Her ab aboneye bir tane gül dikeceğim.
Telefon Telefon asla cevap vermiyor.
Evet Baranke, Baranke, Baranke gel gezelim.
Mermim dört tane dur.
Sıcak.
Şey yapayım.
Ne yapıyorsun Baranke?
Bunu kim gider?
Sıcak. Sen var ya.
Neredesin?
Evet, evet, evet. Hadi gidelim. Na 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 na. Arkadaşlar mod, mod çok güzel.
Bana.
Modun adı linkte.
Annene söyle.
Linki atacağım.
Ay evet hadi.
Anne aşırı midem
Arkadaşlar bakın, bakmadan öldürdüm.
Kim onlar? Bir tanesi Diyarbakır'da şey
bulanıyor.
Pişmiş tavuk. Yiyelim, tadı çok güzel.
çeviriyorlar.
Hadi.
Neden?
Diyarbakır'da şey çeviriyor. Şehir
Baran ne yapıyorsun?
Domuzu öldürmeye çalışıyorum. Bir çekil.
Haram haram. Öldürdü.
Yo. Ben yemek yiyeceğim, bana bak. Önemli bir iş yapıyorum, sakın bana bak. Sen kimden kaçıyorsun? Aa, sıkamadım. Bir dakika. Eğil. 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 Eğil.
Sen niye hasar almıyorsun?
Midem bulanıyor.
Bak.
Çekirdek geçirdi.
E, çekirdek kesilmedi.
Eğil. Sen eğilince sana vuramıyorum.
Daha çok bulanıyor.
Ha, kalkan.
Hmm.
Bak kalkanın hasarı gidiyor mu?
Daha çok bulanmasını ısrar ediyor ya.
Çıkart bir.
Hayır ya.
Evet arkadaşlar, kalkanı kıracağız.
Yapma, hayır dedim.
Oo, silah izi var sanki.
Hı?
Sanki kalkana silah izi var.
Üzerine atma.
Evet arkadaşlar, size bu arada karakterimi göstereyim.
Benim kuzenim biliyorsan beş kilometre uzunluğunda görünüyor.
Ben çok beğendim. Şöyle. Özenle. Çok aradım.
Arkadaşlar burada iki tane domuz zebraya benzemeye çalışmış. Bak.
Hani arkadaşlar?
<clears throat> Aa bak.
Evet arkadaşlar, zebra bulduk.
Oh!
Zebra bulduk arkadaşlar. Hayır.
Görüşürüz de zebra ya.
Anne daha daha çok midem bulanıyor.
Bana vurdu.
Camın açık
Ne vuruyorsun?
Cam midem bulanmasın.
O zaman ben de orada alırım diye düşünüyorum.
Anne kafamdan duman çıkıyor, çıkmıyor mu?
Deniz bak kaşınıyorsun.
Tamam hadi gel gezelim.
Ya gerçekten midem bulanıyor.
Buradan sola. Buradan mı?
Oho.
Anne gerçek midem bulanıyor.
Aa vurdum, gel hadi gidelim.
Anne.
Alacağım seni. Birazcık beklersen alacağım.
Bu arada arkadaşlar Baran'ın da kanalına gidin.
Şu yola çıkalım olur mu? Sevgi sanki bura değil ya ama yetmiş metre
Videonun linkini atıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Camın açık lekeleri takılı değil, görünü otur.
Tekrar söylüyorum.
Şu polis noktalarını bir geçelim. Sabırlı ol.
Hadi Baran hadi.
Uzak dur. Deniz.
Şirket. Nam nam nam. Öldük arkadaşlar.
Pardon.
Ben öldüm ben.
Ha, pardon yanlışlıkla oldu.
Öldürdü beni arkadaşlar.
Aa, senin sevdiğin mayokicu ben buradan aldım.
İntikam alır mıyız?
Yapma.
Tabii ki. Zırhsızım ama sıkıntı değil.
Eğer sana almazsa yok.
Zırhsız değilsin, zırhını tak. Yapma, hayır hile yok. Deniz hayır.
O aldığım yine o eksik görersin diye.
Yapmak yok.
Sen görüyor güneş ya.
Ha, pislik yapıyorsun.
Bir şey yapmadım.
Bak yer bak.
Aa Deniz görmedim mi sanıyorsun?
Arkadaşlar iki tane kaplumbağa bulduk.
Uzak.
Şimdi netherite balta var.
Niye olmasın?
Niye olsun?
Niye olmasın?
Evet.
Niye vuruyorsun ha?
Deniz bak kaşınıyorsun.
Çık hadi.
Arkadaşlar öleceğiz. Çok güçlü.
Hayır. Geliyorum.
Çıkmamız gerek. Boğuluyorum.
Kaç.
Arkadaşlar çıktım. Arkadaşlar arkamdalar.
Geçin.
Arkadaşlar saldırın. Arkadaşımı tek bırakmam. Hadi saldır. Baran kendime çekiyorum onları.
Benim, benim nefesim kalmadı.
Baran ölüyorum.
Kaç.
Ölüyorum.
Kaç.
Ben çıktım, sen de kaç.
Ben çıkmışım. Öldürdüm.
Bakır çıktı içinden. Ben öldürdüm.
Ben silahla vurdum.
Anne.
Arkadaşlar bu arada canımızı görüyorsunuz.
Polislerin olduğu taraf bitti mi?
Yok, ben sana söyleyeceğim.
Canımı bayağı yükselttim.
Ama ama
Dur bak, hem ceza yememi istemiyorsun hem beni zorluyorsun.
Baran'ın da öyle. Bu gülü aboneler için dikiyorum.
telefon versene.
Veremeyeyim çünkü bak sevgi
Diktim.
Neredesin?
tarif ediyor.
Evet arkadaşlar. Evet.
Öyle şaka. Anne şakanın zamanı, zamanı değil.
Merhaba izleyici. Merhaba.
Arkadaşlar.
Merhaba izleyici.
Sizin büyünüz o kadar şey ki bakın sıkıyorum sıkıyorum gül kırılmıyor. Abone.
Arkadaşlar çoğunlukla Minecraft videosu çekeceğim. Amacım Minecraft videosu çekip yüksek abonelere uğraşmak. Amacım beş yüz abone.
Yan karşıya.
Deniz Deniz dur dur bana bak Deniz. Dur bana bak.
Köy bulduk arkadaşlar, köy.
Oh my god, nasıl buldun?
Suyun üstünde. Arkadaşlar çok havalı değil mi silahım? Desert Eagle. Arkadaşlar daha çok böyle video gelmesi için sizden elli abone, on abone istiyorum.
Aklıma bir şey geldi. Bir kendi kaplıcalarından biriydi. Öyle mi? O da bir kere bir müşteri ziyareti vardı. Sevgi. O müşteri ziyareti esnasında kendisiydi.
Dostlar şimdi Deniz'i vuracağım.
Dediler ki bakın şu karşı tarafta kaplıcalar böyle.
Ay yoruldum, biraz oturayım ya.
Ak mı kara mı? Hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır. Öldüm.
Alo.
Gel buraya Baran.
Anne Elazığ'a girdik, şimdi Elazığ'dan çıkacağız.
Seni bulacağım.
Geç çıktık Tunceli'den. Yani dokuz Civarı muhtemelen Diyarbakır'da oluruz anne.
Baran. Çok uzak. Hemen özel gücümü kullanıyorum. Hemen.
Evet evet anne, eve geçeriz.
Aa. Arkadaşlar geldim.
Anne çocuklar klorlu havuzdan çıkardık direkt, onun için duş aldırmam lazım.
Geldim arkadaşlar. Özel gücü kullanarak.
Islak eşyalar var, eve geçmemiz lazım.
Arkadaşlar az kala düşüyordum.
Deniz'in saatini şarj edeyim, ararım ben. Tamam.
Arkadaşlar kazmayla saldıracağım.
Tamam anne. Hadi görüşürüz.
Ya hak pu.
Bay bay.
Arkadaşlar öleceğim arkadaşlar.
Arkadaşımdan uzak dur.
Arkadaşlar ölmek üzereyim.
Başa gidiyorum, Songül abla bulmuş demek ki.
Anne.
Komşu. Annemin eski komşusu.
Hayır arkadaşlar öldüm.
Öldürdüm demir golemi de senin intikamını aldım.
Baran bizim özel gücümüz ne?
Şimdi
Olsaydı senin yiyebileceğin en harika patini yemiş.
Zıplıyoruz ve yanınıza geliyoruz değil mi? Hop. üç iki.
Gözleme halt etmiş yani.
Eğer abone olduysanız gidiyorum. bir. Geldim arkadaşlar.
İki defa geldim.
hey, adın Deniz.
Evet, abone oldunuz.
Deniz şeyin gücü hıncını, go golemin hıncını şu çölden çıkarmaya karar verdim.
Şey yapıyorum diye ev hanımları açıyor. Açtı, yürüdü, verdi. Arabada ayranla yedik.
Tamam.
Dostum, üzgünüm.
Allah'ım dedim. Ne kebap, ne et, hiçbir şey bu kadar
<laughs> Sıra sende.
Arkadaşlar,
O da o da ölecek.
lezzetli değil.
bunlar kötülük yaptı bana. Bunlar beni zorbaladı. O yüzden ne yapıyoruz?
Öldürdüm. Yok ediyoruz.
Yok etmiyoruz. Evlerini yakıyoruz.
Çok doğru. Yok olun.
Ben eve var ya şöyle çuval patates bir ara aldım. Anca yetiyor.
Arkadaşlar evleri yanıyor.
Torba yüz mü?
Evet arkadaşlar.
Aa, çok uygun Buraydık alırdık.
Yakmayı başardık. Bunu da yakacağız. Böyle, böyle, böyle.
Evet, benim yanıma gelsene bir.
Daha erken değildin ya, doğru alırdık birer torba.
Evet arkadaşlar. Baran beni çağırdı.
iki kilo, üç kilo, iki kilo, üç kilo
Annem çok fazla.
Efendim Baran dedim.
böyle böyle beş kilo, dört kilo.
Gel.
Ne oldu Baran?
Sence bekle. Buradan çekil oradan, çekil.
Evet, daha fazla da olabilir.
Buradan şu senin arkandaki domuzu vurur muyum?
Nerede?
Vurur muyum?
Domuz hani? Bir dakika dur. Arkadaşlar. Vurarsa abone oluyorsunuz. Vurarsa abone oluyorsunuz. Arkadaşlar.
Bir dakika.
O yüzden koyunu sıkıştırmaya çalışacağız.
Nerede? Bekle dur, tamam. Tamam, sorun yok.
Koyunu tuttum. Bir dakika, koyun gidiyor.
Sık.
Sıktı.
Sen.
Ve evet, abone olun, abone olun.
Abone olacaksınız.
Abone olun arkadaşlar. Abone olun.
Deniz neredesin?
Ben gidiyorum.
Nereye?
İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Şaka yaptım be. Gider miyim ben?
Yapılıyorum.
Arkadaşlar bak karakterim çok güzel olmuş değil mi?
Sen beni bıraktın ha.
Ne vereyim ha oğlum sana?
Şaka yaptım tabii ki.
Seni gidi mutlu Thanos. Abi.
Arkadaşlar beni öldürecek. İzin vermemeliyim.
Al. Al. Başka kalmadı anneciğim. <laughs> Kenara geç.
Arkadaşlar kaçmam lazım.
Acı acı şimdi. He acı vallahi. İnşallah iyidir.
Arkadaşlar işin ciddiyeti.
Çocuklar kenara geçin.
Zombiler geldi.
Arkadaşlar yak yak yak. Yak yak yak.
Bak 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 onu kıskandırıyor bak.
Yakın arkadaşlar yakın.
Bak bak bak.
Yakın arkadaşlar yakın.
Dipsi var diye mi?
Arkadaşlar yak yakın yak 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 yak.
Aman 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 aman. Aman.
Yak Baran yardım.
Hayır.
Oğlum ağlamıyorlar anneciğim.
Patladım. Geliyorum.
Ölüyorum.
Annesi sakin. Sevgi, güzel. Aslan benim. Nasıl?
Creeper'lara yeni özellik mi gelmiş?
Bak valla.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Sevgili kızlar
Bana attın ha.
Yo.
kaldı gibi bence.
Evet.
Zombi arkadaşıma saldırıyor.
Hepsini hallettim.
Arkadaşlar size küçük bir info bir şey diyeceğim. Creeper'lar şarjlı creeper şarjlı creeper'lar ee, hangi mobun yanında öldürürsen onun kafası çıkıyor.
Anne hani bu işe geçti bir öne geçebilirdim.
Tabi oyunda kafası olan kare e,
Anne.
Yok.
mobların kafası çıkıyor.
Çocuklara geçmedim ki anne.
Yoksa çıkmıyor.
Ama çok midem bulanıyor.
Arkadaşlar örümcek saldırıyor. Bana yardım et.
Geldim.
Videoda bir şey anlatıyorum arkadaşlar. Çok az canım kaldı.
Anne kafamdan duman çıkıyor ya.
Bana yardım et arkadaşlar, bir şey anlatacağım. Hadi Baran. Göster. Git göster onlara gerçek yüzünü. Öldüm. Baran ne yaptın Baran?
Ya bir dur ya.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yine özel gücümüzü kullanacağım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar geldim. Çok iyi bir şey. İskelet mi? Nerede? Şurada arkadaşlar. Baran çekil. Baran ben vuracağım.
Arkadaşım vuramadım. Öldürdüm.
Pat. Kafasına bir.
Deniz.
Evet evet. Bir iki. Bir iki üç.
Arkadaşlar.
Anne kusacağım.
Arkadaşlar sanırım videoyu kapatmak zorundayım.
Evet.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Çilem bak.
Şakaydı.
Başka mı?
Şaka.
Gel bakalım. Geç. Geç.
Baran.
Anasını geçtim buradan mı?
Hadi gel şu eve girelim.
Evet. Geç.
Baran.
Oradan gel bakalım.
Dur iki dakika, hareket etme. Etme.
Devam eder misin?
Hayır, ede etmeyin.
Hayır, zombi geldi. Ay, iskelet geldi. Arkadaşlar oyun bazen takılıyor.
Kollarını. Göğsünü sıkıştırmak.
Şimdi söylediğim gibi yine kenara danışacağım.
<laughs> Çok iyiydi.
Baran abinin yastığını alalım mı başının altına?
Arkadaşlar kaçıyorum. Üstün P V P özelliklerimi kullanarak.
Ben uzanacağım Deniz.
Tamam.
Onu elinde havada tutmasa.
Evet arkadaşlar kaçıyorum.
İyi misin?
Sıkamıyorum.
Yastık ister misin kafanın altına?
Arkadaşlar vuruyorlar.
Sen istiyorsan benim için fark etmez.
Görüntü açımı değiştiriyorum iki dakika.
Baran bir yastığı ver.
Baran.
Evet, şarjörü doldurdum.
Baran bunu sıkıştıkça olmuyor oğlum.
Zombi. Zombi.
İyi bak, yaslan bakalım.
Çok iyi.
Tamam o zaman. Yaslan gitsin.
Duru bak, sıkıştırdığı anda seni arkaya çalıyor.
Arka.
Rahat olursa yastığı çıkarın.
Arkadaşlar.
Arkadaş.
Arkadaşlar sizce nasıl videolar gelsin istiyorsunuz? Bana söylemeyi unutmayın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Baran yanıma gel Baran. Gel yanıma. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Evet Baran. Çok güzeldi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kapatmamız gerekiyor.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.